Merhaba arkadaşlar. Bugün 40. örneği, yani 38. sorudaki 1 ile 100 arasındaki 10 adet rastgele sayı atamıştık. Bu sefer 40. soruda bunları büyükten küçüğe doğru sıralamayı göreceğiz. Bubble sort yöntemiyle. Bubble sort yöntemini biraz anlatmak gerekirse girilen sayıları teker teker işlem yaparak büyükten küçüğe doğru veya küçükten büyüğe doğru sıralamaya yarayan bir fonksiyon diyelim. Bu işlemleri yaparken teker teker yanındaki sayıları birbiriyle değerlendirerek büyükse sol tarafa veya küçükse sol tarafa koyarak bunları küçükten büyüğe veya büyükten küçüğe doğru sıralıyor. Şimdi yazmaya başlayalım isterseniz fonksiyonumuzu. İlk önce bubble sort diye bir fonksiyon oluşturalım ve ondan sonra main fonksiyonumuzu yazıp bunları oradan çekelim. İki tane değişken atacağız. Bir tanesi dizi olacak. Diğeri de integer numara olacak. Ona da num diyelim. Ondan sonra integer i, j, k, bir de temp kullanacağız. Bunları kullanmamızın amacı i, j, k'yı for'da kullanacağız. Temp'i de büyükten küçüğe doğru sıralarken bize yardımcı olan bir değişken olacak bu. Şimdi printf ile ilk önce sıralanmamış hallerini gösterelim. Printf diyelim. Slash n ekleyelim iki tane. Sıralanmamış. Şimdi for döngüsünü yazalım ilk önce. Daha çok for döngüsü yazacağız bu fonksiyonlarda. K eşittir 0 diyelim ve k num olana kadar, küçük num olana kadar devam etsin. Ve k'mız birer birer artsın arkadaşlar. Bir saniye. Evet. Şimdi burada printf ile bize gelen sayıları yazdıralım. %4D diyorum ben. 4 basamaklı olsun ve daha net görmemizi sağlasın sayıları.
Dizi köşeli parantez içinde K diyorum. Şimdi burada bir for daha kullanacağız. Dediğim gibi birkaç kere daha for kullanacağız. Bu da bir diğeri. I eşit 1'den başlasın ve i küçük yine num olana kadar devam etsin ve birer birer artsın yine. Bunun içinde bir for daha kullanacağız. Bu da j olacak. J eşit 0 ve j yine küçük num olana kadar devam etsin ve j'miz birer birer artsın arkadaşlar. J'nin içinde küçükten büyüğe sıralama işlemini yapacağız. If diyelim. Dizi köşeli parantez içinde j küçükse yine dizi köşeli parantez içinde j artı 1. J artı 1 burada j'nin ilk elemanı ise ikinci elemanından küçük olduğunu gösteriyor. Veya üçüncü elemansa dördüncü elemanın bundan küçük olduğunu gösteriyor. Böyle işlem yaparak teker teker bize büyükten küçüğe sıralayacak bunları. Şimdi burada işlemlerimizi yaptıralım teker teker. Temp diyelim. Yukarıda da dediğim gibi temp bize burada büyükten küçüğe sıralarken, işlemi yaptırırken bize yardımcı olacak. Dizinin ilk elemanı yani j y eşitse dizi j eşittir dizi j artı 1 olacak ve dizi j artı 1 eşittir temp olacak. Şimdi bundan sonra da bize printf ile sıralanmış halini teker teker gösterecek. Sıralama yaptığı durumu. %d ekliyoruz. Ve en sonda virgül i'yi koymayı unutmuyoruz arkadaşlar. Bundan sonra bir for daha kullanacağız. Bu da bizim dizimizdeki elemanları döngüye sokarak yer değiştirip büyükten küçüğe doğru sıralanmasını sağlayacak. K eşittir 0 diyoruz yine. Ve K'mız küçük num olana kadar devam edecek ve K yine birer birer artacak.
Ve en sonunda yine printf ile bunu tamamen ekrana yazdırıyoruz. Printf %4d diyorum yine ve dizi k diyeceğim arkadaşlar. Şimdi bubble sort fonksiyonumuzdaki kodlar hemen hemen bu kadar. Şimdi main fonksiyonumuza geçiyoruz. Main fonksiyonumuzdan da bunları yukarıdan çekeceğiz. Yazdırmamız istediğimiz şeyleri buradan tamamen yazdıracağız şimdi. Bir integer değişkeni atacağız. Burada da bir for kullanacağımız için bu da iyi olsun. Ve bir dizi yapacağız şimdi. Sayı 10 diyeceğim. Bunu 10 karakterli eleman istediği için bizden. Şimdi rastgele sayı atacağımız için bunları yazmak zorundayım yine. Time null diyorum. Ve bundan sonra for döngüsünü yazacağız. I küçük 0, i eşit 0 dan i 10'a kadar, küçük 10'a kadar devam edecek ve i'miz birer birer artacak arkadaşlar. Şimdi ise rastgele sayıyı yazdıralım. I eşit rand diyeceğim ve %100 artı 1, yani 1 ile 100 arasındaki sayıları yazdıracak. Ve en sonunda bubble sort'taki fonksiyonumuzdaki elemanları çağırtıyorum. Sayı diyorum ve 10 elemanlı olmasını istiyorum. Şimdi de çalıştıracağız arkadaşlar. Bakalım bir hatamız falan var mı? Evet, burada bir virgül koymayı unutmuşuz araya. Evet, slash n'leri eklemeyi unutmuşuz. Onları da ekleyelim bunların başlarına. Bir tane buraya sanırım yeterli olacak. Bir daha deneyelim. Evet. Burada rastgele atanan ilk hallerini gösteriyor. Bunlar da yavaş yavaş, yani teker teker yanındaki sayı diğer sayıdan büyük mü değil mi onu kontrol ederek en sonunda 8. pardon 9. satırda büyükten küçüğe doğru sıralıyor arkadaşlar.
İsterseniz bunun sonuna da bir catch ekleyerek fonksiyonu durdurabilirsiniz. Bir daha çalıştıralım. Evet, böyle daha net gözüküyor sanki. Yukarıda ilk atanan sayılar. Burada da işlemleri teker teker yaparak en büyüğünü en başa alıyor. Ve böyle küçükten büyüğe, büyükten küçüğe doğru sıralayarak fonksiyonu bitiriyor. Bu kadar da arkadaşlar. Teşekkür ederim.